Kulübün en yüksek mecrası ya bu kadar ayrıntılı hikayelere girmez ya. Bahis operasyonu adı altında Galatasaray'a operasyon çekilmeye çalışıyor. Bütün Türkiye Galatasaray'a düşman olmuş. Siz Galatasaray'ın en yüksek mercisisiniz. Kocaeli Spor Başkanı'na, camiasına bilmem kime cevap verin. Dijitürk'e cevap verin. Galatasaray'ın e, makro problemleriyle ilgili aslanlar gibi kükreyin orada. Ya bir tanesi yok Icardi oynar mı? Yok veda etmeliyiz. Öbürü yok Kemerburgaz, yok neydi bizim Suada? Yok Suada değil Kalamış. Neden on dörtte açılıyor? Deniz manzarası göremiyoruz. Ya abi siz gerçekten iyi misiniz ya? Gerçekten abi bazen sabrını çok zorluyorlar Galatasaray taraftarlarını. Oldu bir de düdük verelim sana beyefendi. Git Okan Hoca'nın işine karış. Icardi oynamamalı. Biletini de al. Organize ol. Ya Galatasaray Divan Kurulu koskoca en tepe merci bunlarla uğraşır mı ya? Galatasaray'ın daha makro problemleri var. Galatasaray'ın üstüne saldırılıyor. Galatasaray'ı alaşağı